Günaydın, hayırlı sabahlar canlar. Şu anda saat sekiz buçuk. Ne yaptım? Güzel kalktım, dişlerimi fırçaladım, elimi yüzümü yıkadım. Bir bardak da çay içtim. <clears throat> Hemen üstüme taktım bir şeyler. Havada çok soğuk değil. O yüzden kafamı gözümü de kapamadım. Hava çok güzel. Yani soğuk yok, rüzgar yok. Hastaneye gidiyorum. Bakalım bugün çekmezler büyük ihtimalle. O yüzden çay içtim. <clears throat> Bugün zannediyorum randevu verirler mideme hortum salmak için. Bir araba geliyor, servistir. Bizim burada yollar çok dar. İki araba yan yana ge- geçirmiyor. Çok tehlikeli bir yol. Aşağıya kadar. O yüzden böyle kenara çıkıyoruz, bekliyoruz. Arabada park ediyorlar bir de. İnsanlar işe koşa koşa. Geçen çok erken çıkmıştım. Gerek kalmadı. Çok bekledim orada. Çok erken işimi bitirdim. Saat on bir buçukta benim randevum. İki saatte gidiyorum. Çok trafik olursa bu saatte olmuyor çok trafik. Yani dokuza doğru hiç olmuyor fazla diyebiliyorum. Gün günü de tutmuyor bak trafikte. Öyle konuştum ama bir gün bir bakıyorsun aşırı trafik, bir gün bir bakıyorsun hiç yok. Şöyle dedim çevireyim. Karanlık gibi duruyor değil mi? Güneş yok ya sabah. Evet, buradaki tavuk vaktinde ötüyor, iyi bugün. Geçen demiştim ya vaktinde ötmüyor. <laughs> Bayağı bir tavuk var burada, besliyorlar. Çok da güzel. Şu anda yokuşu iniyorum. Ne yapacağım ya? Yokuşun sonunda bir bakkal var. Akbil satan bakkal. Oradan akbilime biraz gidiş geliş atarım. Eskiden dolduruyorduk. Kalsın lazım olur da şimdi fiyatlar yükseldi mi hesaplı. Her şeyi hesaplı yapıyoruz vallahi. <clears throat> Şöyle kapatayım biraz. Evet canlar, geldim hastanenin girişine. Bir buçuk saat sürdü. Arabada yavaş geliyordu bayağı. Kavacık'ta ne kadar trafik yok dediysem de vardı. Kan bağışı varmış. Biraz bekleteyim. Evet bakalım.
Ne tarafına gideceğim? Ne yazıyor? Çocuk, diş, morg, Nescafe, ee, idare bölümleri. Bu taraftan böyle dönmem lazım. Çok güzel buralar. Yeşillik. Ve bir tane de köpüş yatmış. Sıcağı görmüş. Hava çok güzel. Şöyle yeşillikleri göstereyim. Yazıyordur herhalde. Yazmazsa da sorarım. Bayağı çünkü büyük böyle kocaman bir bahçesi var bu hastanenin. Uçsuz bucaksız diyebilirim. Kalabalık. Herkes sabah işini görmeye gelmiş. Şöyle insanları çekmemeye dikkat ediyorum. Etrafı çekiyorum. Gerek yok. Geçen geldiğimde göz doktorunu bir kere de buldum. Dümdüz geldim. Tam karşımda baktım göz doktoru. Ama bugün tabelalara bakacağım. <clears throat> Bakalım, bakalım, bakalım. Acil bu taraf. Bir taraftan bulacağız. Ne güzel yerler yapmışlar yazın. Kışın beklemek için. Güzel ama gerçekten. Dur bakayım. Ne var? Biyokimya, laboratuvar, kan kadın, nöroloji, ne poliklinikleri, onlar bölüm bu tarafta. Benimkiyle alakası yok. Böyle devam edeyim. Oradan sorarım yine. Şöyle. Biraz bekleteyim ya. İnsanlar te- Canlar.
Merhaba falan yapıyorum. Böyle çekim çekim.
<laughs> Söyleyecektim ben zaten. Yunus'un oraya geldim. Orada bayağı bir şey var, ses var ya, böyle şeyler çalışıyor. Bir de anons, kan, kan anonsları. Dedim orada konuşamayacağım. He, ne var şimdi bende? Bana ne zaman Eylül, dört Eylül'e randevu verdiler.
Oo.
Bak dört Eylül'de gideceğim.
Hı hı.
dört Eylül'de gideceğim.
Anne şu an biz Ocak'tayız, farkındasın, Şubat'tayız.
Bir yıl sonra.
Ya ne bileyim ben ne zamana verdiler.
Bir yıl sonraya verdiler.
Zaten ya yokmuş, yer yok dedi kız. Yok dedi, erken alma şansımız hiç yok abla dedi. Ee, dört Eylül'de gidip
Hani bizim sağlık sistemimiz çok iyiydi?
ee, şimdi karıştırma oraları. Kan. Oku bakayım ne bu uzak gözlüğü. Yakın şimdi iki saat bulamam.
dört Eylül sabah dokuzda aç karnına mide için yapılacak endoskopi.
Tamam.
Yavrum benim afiyet şeker olsun. Şeyde o tencereyi bu tarafa çekersin. Kahvaltıdan sonra pirinç tenceresini koyarsın.
Ne yapacaklarmış?
Ee, dört Eylül'de evet yirmi dört saat su dahil hiçbir şey yenilip içilmeyecek.
Aç karnına dokuzda burada olacağım. Tamam.
İşlem gününden bir gün önce akşam hafif bir yemek yenilecek. yirmi dört saat su dahi içilmeyecek diyor.
Tamam. Tamam.
Bağırsaklar için yapılacak kolonoskopi öncesi hazırlık. Anne bu arada sen kolonoskopiye gitmişsin yine, bilgin olsun.
Nasıl?
Bağırsaklar için bakacaklar sana. Mide.
Hayır.
Tatlım.
Mide için. Sen şuraya okudun.
Evet oraya okuyorum.
Orada değil benimki.
Bir sonraki gün e, anestezi polikliniğine giderek anestezi onam
Sen yalnız.
Kübra'cığım şunu da sarar mısın?
belgesi alınacak. Sonuçlarınızı anestezi doktorunuz, doktorunuz görecek diyor.
Ha.
Tarihinde işlem günü mutlaka refakatçi ile birlikte geliniz diyor bir de.
Bayıltacaklar beni çünkü ee, parça alıyorlarmış.
Aynen. Evet.
Filmle giriyorlarmış. Oradan parça
Aynen.
Şef simgeyi hazırlamadım.
alıyorlar.
Hazırla.
Omlet yapılacak.
Hayırlısı ya.
He tamam.
İki ay mı var?
İki ay mı? Eylül.
Eylül anne.
Kaç ay var ki?
Beş altı ay var.
Hadi be. Hiç.
Şu an biz e, Şubat'tayız. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül.
Yedi ay.
Ana yedi ay
Yedi ay var.
Yani
sonra ya. Yok yer yok. Çok yoğun abla dedi. Yani dedim hiç mi yok sıkıştırma hiç yok dedi.
hiç mi yok dediler sonra. <laughs> Hiç yok deyince de hiç mi yok dediler.
Hiç yok dedi.
Şeyde o zaman şey yap, hemen yumurta içip.
Hiç yok dediler. Herkes dedi bayılma olduğu için burada dedi.
Hı hı.
Bayıltarak yapıldığı için sizin gibi düşünüyor herkes. Buraya
Ha, özelde neymiş, ne kadarmış?
yoğunluk. Bilmiyorum mesela hiç bakmadım ki bugüne kadar.
Bir bak bakalım ya. Senin böbrekler para eder, ben biliyorum.
<laughs> Böbreklerimi mi satacağız?
Yani birini satarız canım.
Anam bazıları zaten şey böyle laf. Bunların durumu çok iyi.
Kibar. Kızım bana bir çay getirsen mi be?
<clears throat> Bunların durumu çok iyi.
Bak ne kadar nazik, ne kadar nazik kibar insanım, görüyor musun? Bir çay alabilir miyim? Canım kardeşim benim.
İbneler dolaşıyormuş ortada yine bayağıdır.
Ne dolaşıyormuş? Hayırdır?
Para basıyormuşuz.
Biz
Ha, Emine de ablam da Allah yardım etsin Emine'me gerçekten. Üç tane çocuk kolaylıkla okutulmuyor.
para basmıyoruz, para kazanıyoruz.
Kıskananlar olduğu için yanlış bilgiler verilmiş. Tabii hiçbir şey e, derler ya yalan.
Bana bak kız, karı kılıklı erkekler çıkıp çıkıp konuşmasın da.
He. Öyle de oluyordur.
Öyle de oluyordur değil mi?
E, tabii canım karısıyla oturur erkek de karı kılıklı olur. Doğru. Bravo sana.
Karı kılıklı karı kılıklı çıkıp da erkek zannedip de öyle bir şey olmaz değil mi kız?
Bilmem olur mu?
Bilmiyorum.
Ben bilmiyorum. Ee, pis günahları pis üstlerine diyorum. Hep diyorum ya. Gerçekten bugün e, geçerken ne geldi aklıma biliyor musun oğlum? Eskiden mezarlıklar hep bizim Ok Meydanı, Kulaksız. Hep yakında böyle görürdük geçerken çarşıya pazara. Şimdi şehir dışlarına attılar. Azıcık hatırlatmak lazım herhalde ölümü bazılarına. Böyle yalandan yere bunların durumu iyi, bunlar rol yapıyor diyenlere böyle bir görsünler. Yalanla bu işler dönmüyor ya. Her zaman
Ne oldu kızım?
Kılıf gösterdi bunları sağladım yok.
gerçekler su yüzüne çıkar gibi bir hali var. Allah tarafından ama bu.
He. Bedava gelmişti.
Kullar fesat olmuş ya. Kıskanç olmuş. Ona böyle hediye mahiyetinde bir şey gönderirse nasıl kıskanıp da dedikodu yapıyorlar. Hemen kanalı buluyorlar. Yazıklar olsun diyorum. Ama ben sadece Allah'a havale ediyorum.
Bakayım Duran emmi onlara.
Çok şükür altı ay sonra
Ben telefona uymadım da.
He, öyle merak ettim de bak.
ya vermişler randevumu.
Uyanmazsan.
Araştırırım yine özellerde ama çok yüksek rakamlardır diye
Dağıtacak mı şimdi?
Bakayım şef.
düşünüyorum.
Kızıma bir tane baksana, pembeyi bana hediye eder misin şunu?
Olmadı altı ay daha idare ederim.
Al seni.
Ölüm varsa da altı ay içinde ne yapalım, yerimize gider
Şeyde senin var mı uyan?
Bakayım.
yerleşiriz. Yapacak bir şey yok.
Şey bakayım bir.
Önde gelmeyen telefonu ya.
Ölüm benim için sevgiliye kavuşmaktır.
Uzun benimki ya yukarıdan uzun. Ben şu an başlarını görmüyorum ki.
Sevdiklerime kavuşmaktır.
Hayır başlıklarını. Bu değil, bu da değil.
Yani çok da tabii ki insan üzülür ama
Bu da olmuyor. Bu da olmuyor.
Kimsenin telefonu uymuyor ya.
Not bunlar ya.
Olmuyor.
Bunlar kalkan seri. Not dokuz, Mat dokuz.
Uyanlar aldı, uyanmayanlar kaldı.
benimkine uyar mı annem bir bakayım.
Yok yok annem hiçbir uyumasın.
Ay çok da güzelmiş kırmızı bir tane. Keşke benimkine uysaydı kapak olarak.
Yok.
Buyur Duran emmi.
Sağ ol, teşekkürler.
Uyan yok.
Mehmet'inkine uyar belki.
Ya.
Dördünde gideceğim, altı ay sonra dördünde bu
Hadi oraya koyma, ben aldım.
Şimdi ocağın altını niye kapatmadın?
kağıtla Eylül, Eylül.
Bu yağ biraz fazla kızarttım. Bir indirdim.
Ha.
Kan bilmem ne, kardiyoloji hepsine sokacaklar.
Bir har ver şimdi. Öyle olmaz. Har ver. Har ver kızım. Tamam.
Olur ya orada bir kanama olur, bir şey olur.
Şimdi evet. Koy şimdi üstüne şeyi. At üstüne kaşarı. O kendi kendine. Şimdi kıs altını. Parçalama. Bütün de koyabilirsin. Tamam, o kendi kendine demlensin orada.
Yani eriyor, eriyor.
Onunla olmaz. Ben kaç kere onunla yaptım?
Ama ben onu daha iyi.
Ben kaç kere onunla yaptım?
Tamam yapmadım, ben onu daha iyi.
Bugün kumpir yiyelim mi evde yapıp?
Olur vallahi yok demem ben. Amerikan salatasını ben getiririm. Hadi sosis salatasını da ben.
Sen getirme, ben yaparım.
E yap evde o zaman.
Evde yaparım. Niye getireceksin hazır?
Yani biz, benim bugün biraz şeyim var.
He.
Top işim var.
He.
Çok geç kalmam ama ya.
Size de göstereceğim.
Nasıl sekiz buçuk. He?
Yani herkese de göstereceğim kumpir yaparken.
Ha, olur olur. Kumpir yap bugün ya.
He.
Olur.
Geçenki nasıldı?
Elektrik, elektrik faturası da gelsin bize bin iki yüz. Ben ağaçtan topluyorum bir tane. Bir şey olmaz. Değil mi kız? Dışarıda para ağacı var. Basmıyoruz biz, ağaçtan topluyoruz. İyi ya, iyi bir şey olmaz. <laughs>
<laughs> Zaten diyen diyor, sen rahat ol. Bizim çok iyi durumda olduğumuzu falan filan. Böyle e, kendilerine de yapıldığı halde.
Şef çevireyim mi?
Ama bir hani çevir gazı yapmasın yapıyorlar.
Azıcık daha dursun, yok. Daha değil. İkiye katlayacaksın. Çevirmeyeceksin bu arada.
Hı hı.
Olsun ya, Allah güzel, Mevlam görüyor.
Sonra da ben pirince geçerim. Küboş'um sen buçukta çıksan oluyor mu on iki buçukta yoksa iyi geliyor değil mi o sana?
Evet. Hı hı.
Yoksa bir mi?
On iki buçuk.
Bak nasıl da hemen.
Sen Mardin'de mi oturuyordun?
Hemen.
Ee, yok burada oturuyorum ben yani. Burada doğdum, burada büyüdüm.
Ama Mardinlisin.
Evet, ailem var benim.
Mardin neresi?
Şeyden kız o buradan değil
Midyat.
Midyat.
karşıda oturuyordu.
Midyat. O televizyonda bir film oynamıştı Midyat.
Hayır.
Hiç bilmiyorum.
Şeydi.
Şey ya şu eşini dövmüştüm.
Çok güzeldi ama ya.
Şey adamın adı da Midyat'tı zaten ya.
Ay, çok güzel.
Sermiyan Midyat.
Ha Sermiyan eşini falan dövdü çıktı ya şey. E bilmiyorum gerçi hani ben gözümle görmemişim, <laughs> kefil olamam kimseye.
Ben tam <laughs> ben de kefil olamam. Artık e, yalanlar o kadar lal yapmış ki dillerde.
Bunun da işte geçen hafta mahkemesi vardı çarşamba günü.
Niye?
Bana bak kız, bizim olaylar gibi değil onunki <laughs> normal.
<laughs>
Benim isim davam var.
<laughs> İsim davası var onun. O da sevmediği bir isim.
He. <laughs>
İspiyonlayalım mı Kübra'yı?
He?
Biz Kübra'yı ispiyonlayalım mı?
Kübra'nın. Evet. İsmini söyleyelim mi Kübra'nın?
Söyleyin.
Ben de ne diye kayıtlısın biliyor musun ki boş?
Ne diye kayıtlı?
Sen kaça gidiyorsun kızım?
Ben de şey, şey istedim.
Hayda. Eli ayağına karıştı çocuğun.
Kaça gidiyor?
O da üniversite iki ya. Otopsi mi okuyordun kız sen?
He.
Yok anestezi.
Anestezi ha.
Anası, o, otopsi. <laughs> Otopsimi yaptırmayın.
Hayır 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 sil onu.
<laughs>
Buyurun. Sağ olasın. Bak gücüm yetmez ya annemi getirdim ha. <laughs>
Kimi dövüyoruz? <laughs> Dayak yemek de var ama bu işin içinde.
Biz, biz dayak yer geliriz hacım.
Olsun ya, ne olacak, o da bir şereftir.
Bir kere bir kere bir kere tepe başının üstüne beni benzettiler.
Kaçtı demesinler.
Hatırlıyor musun onu?
Beni de bayram yerinde benzettiler. Beş altı kız üstüme çullanmış.
Küboş.
Babam kurtarmış.
on beş on beş on altı kişinin arasına girdim kızım.
Kübra telefon çalıyor.
Bile bile.
Aa, uzatabilir misin sana zahmet?
Aa, önemli bir şey değilmiş. iki yüz on ikili arıyor.
Ay burası çok makara.
Belki annesi iki yüz on ikiden
Ama
Bunu sarar
arayacak.
iş başlayıncaya kadar yoğunluk.
mısın bebiş?
Ondan sonra burada durulmaz.
Evet benim.
Benim için.
Yok kız, durursun sen de.
Ay bunun da boynu çok açıkmış.
Bire kadar ben nesin bugün?
Yok.
Nasıl yok?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ma Esra aradı şimdi, ben telefona cevap vermedim.
Yalan söylüyorsun, yalan.
Vallahi.
Ya gelecek misin diyecekti şey o. Sare'nin şeyine yetişebileceğim diyecek. Zaten yetişemeyeceğim.
Ya ben oradan aslında normalde caddenin karşısında durak olsa hiç ben bu tarafa inmeyeceğim.
Ha, onlar kimin şeyinde?
Ama hastanenin
Pervin'in. Tatlış yine sarar
Öbürü Simge.
karşısında dönüş yolu yok.
mısın?
Ee, şu an çalışıyorum
Direkt
Hı hı.
ama başka bir zamanda arayayım.
Kadıköy'e Yunus'un buraya inmek zorundasın otobüse geriye binmek için.
Şansınız varsa veya şu an çalışıyorum, müsait değilim.
Baktım yollara yok.
Ee, akşam üzeri.
E sen buranın lakabını bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
E son durak.
Son durak Kara Toprak.
Bu arada buraya inmek zorunda da değilsin.
Niye?
Otobüse binmek için.
Niye?
Sen yanlış biliyorsun orayı.
Nereye? Ne, nasıl gideceğim?
Yan sokağa geçeceksin. Arka sokağa.
Bayağı yol var ama orada.
Evet, karşıya geçiyorsun.
Evet,
Tamam ama
Ama bu ön- şey üniversitesi var.
bayağı buradan vermiyorlar ya.
rıhtım mı daha kolay, o durak mı daha kolay?
Ritim daha kolay.
Vallahi.
Ben geçtim orayı.
Evet.
Orası var ya, üniversiteye doğru yürüyorsun.
Hesapladım ben geri.
Oradan alt geçite iniyorsun.
Ha,
Oradan karşıya geçiyorsun.
Evet, evet.
ha onu bilmiyordum ben.
Oradan daha sonra gelen otobüse biniyorsun.
Değişti. Önceden senin dediğin kolaydı.
Ha önceden çok rahattı kız.
Şimdi gidiş yok ki.
Ben, ben hemen ha doğru kız. Bir kere şey de söylemiş.
Gidiş yok.
Doğru doğru.
Eh, gidiş yok.
Kim arıyor?
Pervin abla.
Geldi şu anda.
Ya,
Pervin abla şu an asansörde. Şu an asansörde kahvaltı. Tamam. Bay bay.
Çocuklar bugün az kalem kahvaltı çıktı. Haydi biraz hızlı falan yapıyormuşum.
Hani asansörde, asansörde değil daha burada kahvaltı.
Ama şeyde onu şeye ver. Küboşa hemen pilav tenceresini koyun.
Ben burada değilim şu an.
Yok küboşa ver onu.
Bugün ne var menüde?
Sen pilav tenceresini koy.
Menüde ne var bugün?
Sen yersin bugünkü menüden.
İki dedikodu yapayım.
Boş.
Gir şeye bak bakayım tadına.
Bunları bana bırak bebeğim.
Ee, şey yaptım.
Ha, evet, bunlara ben hemen pilav koyayım.
Tas kebabı.
Ne bakmayayım ya. Benim canım niye bu saat?
Şef.
Bak sabah kalktım.
Dur yapacağım birazdan.
Bir bardak çay içtim.
Şeyi de oraya mı düzeltelim ya?
Bir bardak çayım da böyle oluyor büyük.
Pilav tenceresi koyuyorsun.
Yanına da bir dilim dün börek yapmıştım. Böreğim nasıl olmuş?
Börek şahaneydi. Börek.
Birik, biriç.
Bir, birikçi. Birikçi açılır.
Bazen şey oluyor, biraz yağlı oluyor, şey oluyor. Ee, her günde tutturamıyorsun bazı şeyleri ya. Onun için Yunus'a hep ben sorarım. Süt kullandım bu sefer az ya. Ben zaten çok vıcık yağ sevmiyorum. Yani demek istediğim Esra da aradı ama eve geçeceğim de öğlene yetişemem.
Şef.
Gel.
Trafikte kalırım yine.
<laughs>
Şef bak bakalım.
Annemi iki gibi göndeririz bugün. Tamam çek. Heh.
Bu nereden çıktı ya?
Bir buçuk gibi bize yardım et. Bugün lazımsın. Şaka değil kız. Bir şey istemeyiz. Ben sana bir iş vereceğim. Sadece onu yapacaksın. Oraya buraya yok.
Bulaşığa mı tıkacağım?
Evet. O en ondan dışarı çıkmak istemez ki.
Beni bulaşığa sokacaklar, anlaşıldı.
O dışarıyı sevmez. İki dedim mi de gideceksin kız.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
Hadi.
Bastırına da ısmarlarım. Ha, bu arada şey çıkabilir bugün. Bizimkiler artık şey yapıyor.
Ne?
Hani kuzu yapıyorlar diye şeyde. Kız kuzunun kemiğini kanırtıp da etini çıkartmanın kemiklerinden.
He. He he. Bak beni kandırıyor.
Uyguna dört yüz lira kilosu.
Etle kandırıyor. Etle kandırıyor beni.
Kilosu da dört yüz lira.
Oh maşallah. Bizim orada niye beş yüz altı yüz?
Ha, oradaki şeyle biberle domates değil ya.
Nasıl?
Biberle domatesi hazırlıyor ya.
He. Bu siz bizim kasap mı hazırlıyor? Bizim kasap oldu iki dakikada.
Ha bu bu.
Tamam.
Böyle zaten anne dört senedir alışveriş yapıyorum. Adamlar bizim kasap artık.
Artık bizim kasap. Daha uygun veriyor tabii ya.
Öbürü, öbürü bizim kasap değil. Şeyde şimdi yağ erimeye başladı mı içinde kızım?
Daha değil.
Anlaşıldı. Bugün burada yardıma kalacakmışım.
Daha ısınmadı.
Hadi bakalım hayırlısı.
Biraz öyle bir şey var.
Öyle bir şey olsun canım.
Çünkü Kübra'nın birazdan sınavı var. on iki buçukta çıkacak.
He, çözdüm. Ben bir bardak çay içeyim o zaman. Size de bir vedalaşayım. Bilmiyorum videom kısa mı oldu? Uzun mu oldu?
Bakayım yok on iki. Gel Mehmet abi. Abim benim seneye okula da yazdırırsın değil mi? <laughs>
<laughs>
Yunus'um valla bu kitapları bol bol okuyun derim ha.
Hayda.
Tabii ki.
Evet.
Evet.
Ne?
Sizler de sizler de Tunç Kopi.
Tunç kitap. Tunç kitap. Tunç Kopi.
Hafiften çevir kamerayı. Bak yanlış yere
Bak
Hemen.
gösteriyorsun.
görüyor seni, görüyor.
Tunç Kopi.
Dur şöyle de görsün. Tunç Kopi'yi de görsün.
Görüyor.
Heh, evet.
Heh, şöyle görsün.
Reklamını.
Kitabın tek adresi. <laughs>
<laughs>
Günaydın, kolay gelsin.
Kardeşlerimiz ya. Allah bol kazanç versin herkese.
Şeyde onu o kadar açık bırakıyor muyum ben hiç altını kızım?
Gerçekten.
Heh. Şimdi ver pirincini erisin.
Birazcık erisin.
Ne diyelim?
Ondan sonra da şey yaparız. Bulgur yaparız.
Ben şimdi çay alıp geleceğim çaycıdan. Burada çay pişmiyor bizim. O da ayrı bir kazanç kazansın.
Aynen öyle.
Herkesin ekmeği ayrı. Biz koyarsak buraya çay olur mu? Olmaz. Yakışık almaz.
Olmaz. Her şeyin bir raconu var.
Çünkü o da biz meyve suyu da satmıyoruz.
Asya A V M'den fatura şey geldi bu arada. Bugün ödeyelim onu. Bugün onu ben yatırayım.
Hmm.
üç yüz otuz yazıyor, iki yüz yirmi idi.
Annem ikinci taksit geldi. Biz e, bu ay biraz yıprandık herhalde.
Heh, biz şey istiyoruz. Şu tencereden ayırtmıştık ya bak bunun büyüğünden.
He, onu sen alacaksın annem.
Onu biz şeyle kaça kadar açık orası?
Pazar günü al. Akşam sekiz dokuz açık oluyor.
sekiz dokuza kadar açık mı?
Sen beğen, seç.
Şöyle bir gün gidelim.
Aynen. O A V M mi?
Hmm, birlikte inelim, alalım çıkalım.
Hmm. Ya bizim orada taksicimiz var. Çok da iyi oluyor. Oradan alıyoruz zaten. Mümkün olduğu kadar, gücümüz yettiği kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.